Adventure time!
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Ali. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Daha çok istiyorsanız like, yorum atmayı unutmayın. Ee, gördüğünüz gibi bu bu video facecam'li video arkadaşlar. Kapı çaldı diye şey yaptım da değilmiş. Ee, bundan sonra eğer bu yaptığım facecam'li videoda başarılı olabilirsem her videomda e, facecam koymayı planlıyorum. Abi taş kılıç kaç. Her abi yapma ya, target yapma ya, targetlanmak kötüdür. Kötüdür targetlanmak. Geliyor geliyor, arkamda arkamda, gördüm onu. Targetlanmak haramdır. Şimdi ben buradan çıkan yok. Hele hele. İlk ben çıkacağım. Ee, bundan sonra her videomu facecam'li yapabilirim. Eğer bu videom hani güzel izlenirse, ha, güzel like alırsa ki abi adam ne ara gitti. Ben burada yokum. Yok yok, ben burada yokum. Senin de taş kılıcın var. Eyvallah. Kaç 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 kaç. Olamaz. Olamaz. Squirtle'sın sen. Ben gideceğim buradan ya. Ben buradan gidiyorum. Gideceğim buradan. Sizinle mi uğraşacağım ya? Taş kılıç hadi be. Güzel. Setimiz gerçekten güzel oldu. Güzel bir setimiz oldu. Eyvallah. Uniocraft. Ben neden M C S G'de çekmiyorum diye sorarsanız hesabıma giremiyorum. Giremiyorum. Böyle bir sorun var. Bilmiyorum, açmıyor. Şifreyi yazdıktan sonra mal adam diyor, küfür ediyor bana. Açmıyor. Ben de dedim açmazsan açma, girmem ben de dedim. Ben de girmiyorum artık. Sonuçta önemli olan videonun güzel olması. Eğlenceli olması, güzel olması. İlla M C S G'de çekeceğiz diye bir şey de yok. Burada su yok muydu ya? Ha? Hadi. Güzel bir şey çıksa ölürsünüz. At şunu. Şimdi diyecekler nimeti yere attı. Çarpılırsın inç. Burada bir reis var. Onu da gebertelim hemen. Vuralım beynine, gel buraya. Gel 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 gel. Senin tahta kılıcın varmış reis. Ayıp ettin beni, yaktın da eline ne geçti şimdi? Hı? Ayıp ettin beni, kaybettin.
Bu arkadaş spamcıydı biraz. Biraz değil, gerçekten spamcıydı. Ki bunların hepsi bende de varmış. Bir tahta kılıç. Şu at. Şunu at. Şunu şöyle. Hı, tamam ya. Durumumuz fena değil beyler. Bu videoyu çıksa da çıkmasa da atarım artık. Ee, çünkü facecam'li video çekmek gerçekten kolay değil. Bir de şu an benim ee, ailem evde, annem babam falan. Hani sıkıntı olur. Her an odaya girebilirler. Söyledim de unutuyorlar, gidiyorlar yani. Ama olsun. Bir de ee, bu video gerçekten hani beni uğraştıracak gibi duruyor. Face camlı. Hani eğer deathmatch olmadı, deathmatch'e doğru kalırsam, ölürsem falan ben bu videoyu koyarım ya. Kesin koyarım. Ve güzel setimiz oldu. Şunun çıkmasıyla. Bu arada hemen şunları söyleyeyim, ben Minecraft'ı silip yükledim. Az daha yüklenmiyordu. Şöyle yapıyorum. Görüş açısı doksan beş. Ee, başka ne göstereyim? Video ayarlarım böyle. Şunu biraz da düşürebilirim aslında. Ee, başka ne göstereyim? F O V böyle. Kontrol. Heh. Hassasiyet de yüzde yüz. Ben yüzde yüzde oynamayı tercih ediyorum. Böyle ya, başka. İsterseniz texture pack'i de linkini de aşağı koyabilirim. Bu videoya da şöyle güzel bir like patlaması gelirse gerçekten güzel olur. Ee, son attığım video hiç izlenmemiş ya. İzlenmiş ama like gelmemiş. Öyle diyeyim ben. Hani izlenmiş ama like yok. Neden bunu böyle, hani bu olaylardan nefret ediyorum ya. Ha, izliyorlar ama hani izleyen oluyor ama like atan yok yani. Sebebi ne? Sebebi neydi ki? Çubuğum da çubuğum yok. Sonra bunlar neden yapamıyor? Bunlar neden? Olamaz. Hmm. Abi bir tane taş kılıç çıkmadı ya be. Ya şunları atalım gerçi. Bunlar benim çok işime yaramaz. Yeterince yemeğim var. Envanterde çok yemek durması da güzel olmuyor. Abi benim çubuğum yok ya. Çubuk yok ya. Çubuk yok. Ya yok böyle bir şey. Çubuk çıkmıyor abi. Ben bu tahta kılıçla kimi keseceğim Allah aşkına ya? Kimi keseceğim ben? Bir tane taş kılıç hadi be. Aha çubuk. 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 Lagına başlattırma ha. Benim internetim gitti. üç gündür yoktu ya. Acıyım bana ya. Vallahi üç gündür internetim yoktu. P E S oynaya oynaya içim dışım P E S oldu ya. Yok böyle bir şey ya.
Vallahi billahi PES oynuyor oynuyor içim dışım PES oldu. Sıkıldım artık. Sil- sildim oyunu, sildim. Oyunu sildim. Sildim yani, yapacak bir şey yok diye. O kadar sinir oldum ki yani. T T N'te sövdüm. Sövdüm ya. Nasıl bir kasmadır bu? Tam bilgisayarım çok iyi değil. Kasabilirsin de bu kadar da olmaz ki canım. Yani bu kadar da olmaz yani. otuz F P S sana yakışmıyor şu an. Sana yakışmıyor. Heh, şöyle altmış F P S falan de, işte de böyle yapacaksan yani hiç yapmayalım. Daha buradan neyi abi, heh. Abi bunların hepsi onda kalmış. Ben bunları ayarlamayı unuttum. Lanet olsun ya. Ya lanet olsun böyle işe ya. Hepsini off yap. Lanet olsun ya. Performans off off. Hepsini kapatın bunların. Yüksek F P S alın. Hepsini kapatın. Hepsini kökten. Bu off. Tamam böyle. Ben yine otuz F P S alıyorum. Şimdi hala altı kişi abi. Bu videoda birazcık kasma olabilir. Kusura bakmayın. Ee, bunu düzeltmeye çalışacağım. Yapacağım. Ben sword yapmazsam bu adamlar beni keser abi. Alsana abi şunu. Allah Allah ya. Şimdi sen bir. Niye vuramadım ben seni? Vurdum. Sen bir düş. Düş aşağı, düş aşağı. Aşağı düşer misin güzel kardeşim? Ölmek istemiyorum. Oyunum kasıyor. Lütfen yapma bunu bana. otuz F P S sabit oynuyorum. Yapma, gelme. Oğlum bak yakarım seni. Bak yakarım, gelme. Oyunum kasıyor, yapma bunu bana. Taktik mi yapıyorsun lan sen? Squirtle gel lan buraya. Kapış kapış kapış, kan çıksın, kan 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 kan. Öl şimdi, öl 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 öl. Abi hacker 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 hacker. Abi hacker ya, hacker ya. Beyler hacker, ben bu videoyu koyarım. Hacker nasıl vurdu? Nasıl vurdu? Bir alamet geldi ya. Hack ya, hack abi, hack ya. Çarpılırsın inç. Evet beyler hack. Bakın ok çekili, bakın ok çekili koş. Şaka yaptım, şaka şaka. Yaptığın ayıptır lan sen. Evet, bir videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.